Merhaba değerli Rüzgar Gayrimenkul takipçilerimiz. Sizlere Balıkesir Gönen ilçesinde Aqua Termal mevkiinden bu yerde bulunan toplamda iki adet üç yüz yirmi altışar metrekare arsalarımızdan bahsedeceğim. Bulunduğumuz bölge turizm bölgesidir. Adı üstünde Aqua Termal bölgesi olarak geçmektedir. Bandırma yoluna yaklaşık dört yüz beş yüz metre, çevre yoluna görmüş olduğunuz gibi Gönen çevre yoluna yaklaşık yine üç yüz dört yüz metre mesafede bulunmaktadır. Mevcut olan yerde altyapısı yapılmakla birlikte yolları ve sınırları belli şekildedir. Bahsi geçen ilk arsamız üç yüz yirmi altı metrekare olan arsamızın mevcut yolun üstünde bu kısımda, bu kısım ve araçla olan araçla bulunduğumuz olduğumuz yerle araçla aradaki mesafede toplamda üç yüz yirmi altı metrekare arsamız. Burada yüzde kırk imarlıdır arsalarımız. yüzde kırk bahçeli nizam imarlıdır arsalarımız. Aynı akabinde bahsi geçen yerimizin hemen bir arkasında, yani sırt sırta olmakla birlikte üç yüz yirmi altı metrekare bir arsamız daha mevcutumuzda vardır. Görmüş olduğunuz gibi bu bölge yatırıma en çok elverişli yerlerimizden, Gönen'in elverişli yerlerinden bir tanesi. Görmüş olduğunuz gibi Gönen Devlet Hastanesi karşımızda. Kurtuluş Mahallesi, yüzüncü Yıl Mahallesi, efendime söyleyeyim resmi kurum ve kuruluşların daha yoğunlukta olduğu bölgeye yakın bir bölgede. Gönen'in girişinde bulunmakta. Yerimiz yüzde kırk imarlı. Bahsi geçen yerler sırt sırta iki tane üç yüz yirmi altı metrekare arsalarımız mevcut. Altyapıları var. Resmi yolları mevcut. Arkamızda görmüş olduğunuz gibi hep iki buçuk kat villalar. Bu bölge tamamen villa bölgesi olarak imarda, iki buçuk kat yüzde kırk imarlı. Şu an mevcut yerimizde iki tane arsamız var. İkisinin de satışlarında herhangi bir sıkıntı söz konusu değildir. Bizleri YouTube kanalımızdan, Facebook, Instagram, sahibinden, Hürriyet sitelerinden takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. İlanlarımızda, yayınladığımız videolarımızda, açıklamalarda fiyatları göreceksiniz. Şimdiden hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.